İki de çay ikram edelim mi?
Olur lütfen.
Esma'cığım iki çay. Esma'cığım.
Ne oldu? Affedersin bir an dalmışım da. Çay mı?
Bir an. Esma sen kendinin farkında mısın? Sabahtan beri böylesin. Bana bak, Serkan'la Alize'ye üzülüyorsan hiç tavsiye etmem. Onlar iki gün sonra barışırlar, sen üzüldüğünde kalırsın. Bak bana, ben artık onları saldım. Kafam rahat.
Yok, yok Serapcığım, benim derdim o değil. Abim seneler önce bana yaptığını şimdi Alize'ye yapıyor. Ve ben hiçbir şey yapamadan elim kolum öylece bağlı oturuyorum. Yani tamam, kız halaya çeker derlermiş ama kader keşke bana benzemeseydi. Ya bu abim resmen sevgi düşmanı, aşk düşmanı ya.
Ay Esma sana bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Söyle.
Ya belki böylesi hepimiz için daha hayırlı olmuştur.
Niye?
Vallahi seni de hiç üzmeyeyim diyorum ama bu adam daha ilk teklifte parayı alıp böyle çekip gitmedi mi? Zaten böylesinden kime ne hayır gelirdi ki?
Herkese selam.
Buyur Bahar.
Bilge Bey yok mu?
Var. Ne yapacaksın sen Bilge Bey'i?
Pasta siparişim vardı, onu soracaktım.
Ha. Bilge Bey, bir bakar mısın?
Efendim?
Bahar Hanım'ın siparişi vardı ya, onun durumunu soruyor.
Hazır, hemen getiriyorum.
Hazırmış.
Buyurun.
Bahar. Bahar dünyamıza dön Bahar.
Ha. Çok teşekkür ederim. Eminim yine harikalar yaratmışsınızdır.
Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Çok beğeniyorum zaten. Yani pastayı.
Bahar'cığım ben sana bir... Seni bir geçireyim.
Tamam oldu. Görüşmek üzere.
Hayırdır Bahar, sendeki bu pasta merakı nereden geliyor?
Anladın değil mi?
Yani anlaşılmayacak gibi değil. Yapmışsın dörtlülerini 100 metreden dik dik bakıyorsun adama.
Ay ne yapayım ama Serap abla. Çok hoş adam. Sence de öyle değil mi?
Yok ya, bence gayet sıradan bir tip. Hatta çok da itici.
Yok yok. Çok yakışıklı, çok güler yüzlü, çok yetenekli vallahi.
Acaba kız arkadaşı var mı? Sen biliyor musun?
Yok.
Ay.
Ama karısı var.
Karısı mı?
Ha, İtalya'da. İki de çocukları var.
Ya.
Ya.
Neyse sağlık olsun diyelim. İşte. Allah sahibine bağışlasın.
Amin.
Ben gideyim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.